Tut elimden biri çok sevdim evet. Güneş parlat, sarı parlat. Çiçekler yumuşat, uyusat uyusat. <laughs> Püfür pütür, çıtır çıtır. Adı nedir? Adı nedir? Hey!
Kitap okumayı seviyor musun Zeynep? En sevdiğin kitap hangisi? Hangisi? Ama sesli söylemen lazım. Anlamıyorum. Hangisi? Yine anlamadım. <laughs> Hangisi? Ama sen sesli söylersen herkes duyacak.
Eyvah. Bu ne pufidik bir şeymiş. Çıtır çıtırma tütü tütüme bak. Hiç bu sesten anlamadım. Oho, çok yerler var. Gidiyorum pufidik bu. Elimde dursun şu an. Elimde de duramıyor. Pufidik moru. Tutar yeterli olur değil mi? İstemiyorum.
Kendini tanıt hadi.
Tanımasan da iyi olur.
Bence tanıtman lazım kendini.
İstemiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Fatoş'un Renkli Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün bir konuğum var. Kendini tanıtmak ister mi acaba bize?
İstemiyorum.
Neden ama?
İstemiyorum.
Ben tanıtayım mı?
İstemiyorum.
Evet, arkadaşımızın adı Zeynep.
Hayır. Hayır istemedim ya.
Zeynep bugün bize ne yapacaksın?
Ya.
Tamam, mor slime yapacak. Hadi bakalım. Malzemeleri sayar mısın Zeynep bize?
Ben şunu içine tam unutmuşum.
Tamam. Malzemeleri koyar mısın içine? Hadi bakalım.
Şunu kitapsa mı, kitapmasa mı anlamadım.
Onu ilk başta çıkartmayalım, koymayalım içine. Ee, <laughs> mor slime koyalım içine. Evet hala.
Taşını
Evet Zeynepciğim.
ah, zormuş.
Yar- yardım edeyim ben sana.
Açamadım ki. Çok çok iyi sıkışmış.
Evet.
İşte.
Bir şey değil. Koy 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 koy.
Bu kadar yeterli olur.
Biraz daha koyalım. Kocaman bir slime yapalım seninle. Tamam. Şimdi
Bu kadar yeterli olur değil mi?
evet Zeynep'ciğim. Şimdi içine bir miktar su koyar mısın?
Evet.
Ondan değil, diğerinden.
Aa, onu saçmaladım hayali.
<laughs> Hayır. Gayet güzel yapıyorsun.
Duymadım.
Koy. Ah, az, tamam. Şimdi karıştırmaya başlayalım. Zeynep'ciğim, kabın içini bize bir gösterebilir misin kameraya doğru? Kaldır. Evet. Şimdi karıştırmaya devam edebilirsin. Artık içine ne koyacağız Zeynep?
Taş tutumu
Hadi bakalım. Tıraş köpüğü koyalım.
ben koymasam
Sen koyabilirsin ama.
deneyeceğiz.
Evet.
Zor.
Zor değil, yapıyorsun. Aferin sana.
Ah.
Aferin.
Ah.
Şimdi kaşıkla karıştırabilirsin.
Ah. Değdi.
Tam olabilir.
Ah. Elimi yıkamam gerekiyor.
Peki o zaman arkadaşlar beklesinler, sen elini yıka gel. Evet arkadaşlar, Zeynep elini yıkayıp geldi. Şimdi ne yapıyorsun Zeynep?
Taştım da ben yapamadım ki.
Şimdi karıştırabilirsin.
Ya şuranı yine olmuş. Babamınki biraz zor. Şuna bassana ne? Şuna bas. Of, çok gibi olmadı.
Olacak olacak. Daha borakslı su katmadık içine Zeynep.
Hı. Tren de getirdim.
Krem de mi getirdin? Evet.
Evet.
Slime'ımız elimize yapış, yapışmaması için değil mi?
Evet. Getirdim ben. Bak.
Ay teşekkür ederiz Zeynep sana.
Senin treninden getirdim anne.
Bakalım nasıl bir rengi olmuş.
Beyaz.
Lila bir rengi oldu galiba.
Artık içine borakslı suyumuzu katalım mı Zeynep?
Hı hı.
Ne yapıyoruz? Azar azar. Tamam. Şimdi karıştırıyoruz.
Şu da dursun.
Dursun orada. Evet.
Hı.
Şimdi ne yapıyorsun Zeynep?
Karıştırıyorum.
Karıştırıyor musun? Tamam.
Hı. Şurada ne zor karıştırıyorum.
Aferin sana, çok güzel oluyor.
Zor.
Biraz daha mı borakslı su katsak acaba Zeynep?
Evet, çok zor. Anne zor oldu. Biraz daha tatlı.
Evet, çok güzel oluyor Zeynep. Birazdan slime'ımız kıvamını alacak. Karıştır, karıştır, karıştır Zeynep.
Çok zor.
O, tam oluyor oluyor, çok güzel oldu. Aferin sana. Başarabiliyorsun Zeynep. Yaşasın. Zeynep slime'ı çok güzel yapabiliyor arkadaşlar.
Zor.
Şimdi Zeynep karıştırma işlemini yapana kadar bir mola verip hemen dönüyoruz arkadaşlar size.
Aa. Hı hı.
Evet. Biz geldik arkadaşlar. Zeynep slime'ı karıştırdı ve oldu. Şimdi ne yapacağız Zeynep? Artık slime oynama zamanı geldi mi?
Hmm, aslında ı-ı.
Geldi geldi bence, elimizi kremleyip artık slime'la oynayabiliriz.
Ben yarın da değişik bir şey yaptım. Elimi teremeye yağdırmadım.
Ee, Zeynep, Zeynep peki biz neden krem sürüyoruz elimize?
Öyle yaptım. Yapışmadı.
Yapışmaması için değil mi?
Hı hı.
Evet, arkadaşlara da tavsiye ediyor musun?
Hı hı.
Evet, artık oynayabilirsin pofuduk slime'ınla. Nasıl olmuş slime Zeynep?
Şunu alır mısın? Dur ben şunu.
Ben alayım. Sen dur orada, ben alayım.
Dur ben şunu alayım.
Tamam. Deniz oluştu.
Hı?
<laughs> Değil, uçtu.
Evet, uçmuş. Zaten uçtu değildi.
Nasıl bir slime oldu Zeynep?
Ah, ses de neydi öyle? Ses de neydi öyle?
Bilmiyorum. Zeynep, slime nasıl oldu?
Çok pofuduk olmuş.
Yumuşacık değil mi?
Evet.
Çıtır çıtır sesler de geliyor. Slime gel beni oyna, gel beni oyna diyor sanırım. Rengi çok güzel oldu Zeynep. Ne renk oldu slime?
Mor.
Mor değil mi?
Hı hı. Pofuduk moru.
Pofidik moru mu oldu? Arkadaşlara da tavsiye ediyor musun?
Hı hı.
Yapsınlar mı senin gibi?
Maviyle pembeyi taşınca iyi mavi ola.
Öyle mi? Sanırım mavi köpük kullandığınız için oldu galiba.
Hep taşınıp hemen duruyordum. Bir, anne nerede çektirmişti çekmeyi? Nerede çektirdim? Sırada isim çektirdi Fatma.
Öyle mi?
Evet.
Ay çok güzel.
Bir tane çektirdi. Elimde dursun şu an. Elimde duramıyor.
Duramıyor. Neden duramıyor? Biraz daha krem ister misin Zeynep?
Çok çok. İsterim. Yapıştı hep. Tüyüme yapışmadı. Nihayet. Tüyüme yapışmadı. Nihayet.
İstersen biraz slime'ını büyütebilirsin Zeynep. Kocaman bir şey yapabilirsin. Uzatabilirsin. Evet. Aferin.
Biraz daha tutamıyorum zaten. Şöyle tatsam.
Pofidi pofidi tom.
Nasıl olmuş Zeynep slime?
Pofidi diyorum, pofidi pofidi.
Peki sen ne yaptın Zeynep?
Pofidi pislam.
Slime yaptı. Aferin sana. Çok güzel oldu.
Babamın teli bitti zaten.
Tıraş köpüğü mü bitti?
Evet. Annem de başta tağlan. Başta onu satalı tıraş köpüğü sandı. Satalları
Hmm, anladım. Bize şarkı söylemek ister misin Zeynep?
yemem.
İstemez misin?
Ne yapayım?
Belki anneanne sizin şarkınız vardı ya, onu söylemek istersin Zeynep. Arkadaşlar da duyabilir.
Tamam.
Tamam, hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Tut elimden beni çok sev, kimseye verme.
Ay seni ben yerim.
Hep elime yapıştı.
Biraz daha krem sürebilirsin. Zeynep, hayalindeki arabayı anlatır mısın bize?
Hayal ama.
Hı hı, rengi neydi arabanın?
Beyaz.
Beyaz mıydı? Yoksa başka renklerde var mıydı?
Oho, çok renkler var.
Neler vardı mesela?
Bak şöyle bir
Evet, hangi renkler vardı arabada? Hayalindeki arabanda.
Oho, çok renkler var.
Mesela hangi renkler?
Ben de bir yeltenli tay tay yapacağım. Yeltenli tay tay.
<laughs> Ya kendi kaykay yapacaksın.
Evet, ben
Nasıl yapacaksın?
yeltenli dedelerimiz parçaları parçaları deftere yazdım.
Sonra?
Sonra da vida, tata, çetek ve yelten.
Hmm, ne zaman yapacaksın?
Ya bu değil yapılır. Haberim yok.
<laughs>
Ne zaman yapacağız anne?
Annesi ne zaman yapacaksınız?
He?
Hmm.
Sen miydin anne? O zaman yelteni anneanne yelteni gitmeye başlasın anne. Yelten hani yelten alsın?
Hangi renk olsun? Ne istiyorsun?
Bence pem, pembede hiç satıcı olmaz.
Peki pembe bir yelken yapacaksınız.
Evet. Sonra da boyayacağız.
Başka?
Zaten bunu da boyayacağız.
Oy.
Tekerlekte gerekiyor. Tet tekerlekleri nasıl yapacağız? Anne!
Sanırım hayalin için bir alışveriş yapman lazım Zeynep.
Bugün yapıp hemen hemen yapalım.
Tekerlek alman lazım. Hı. Slime kıvam aldı mı Zeynep? Nasıl? Eğlenceli gidiyor mu?
Çatı çatıma tütü tütüme bak. Hiç bu sesten anlamadım.
<laughs> Bence çıtır çıtır.
Bak balatın çıkması hemen aşağı iniyor.
Evet. Çok ilginç.
Dede de yukarı attı.
<laughs> Yukarı. Neden attı Zeynep?
Kitap yaptı. Hayır şöyle yapıştı.
<laughs>
Tabana bile yapıştı.
Aa.
Ve benim üstüm hep çok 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 kirlendi. Ben de böyle yaptım.
Aa. Sen de banyo yaptın. Zeynep bir daha yap o şekilde. Elini koy. Kameraya yaklaştıracağım.
Tat, tadı, tadı nereden buluyoruz anne? Tadı nereden alacağız? Çetik. Bugün alışveriş yapalım da hemen yerden tay tay yapmak istiyorum. Bugün alışveriş yapıp tay tay yapalım. Sığmak istiyorum çünkü.
Eline biraz daha krem sürebilirsin Zeynep. Evet. Tamam. <laughs> Tamam. Şimdi oynayabiliriz. Zeynep, kekin malzemelerini sayar mısın bize?
Hı.
Kek nasıl yapılıyor? Bilmeyen arkadaşlar vardır belki aramızda. Onlar için saymak ister misin?
Hayır.
Neden?
İstemiyorum.
İstemiyor musun? Peki.
Buradan alışveriş.
Kek malzemelerini saymak istemeyen bir Zeynep var burada. Zeynep arkadaşımız kek malzemelerini saymak istemedi arkadaşlar bize. Peki Zeynep, buradan hangi arkadaşlarına öpücük göndermek istersin?
Arife ile Beyza'ya öpücük göndermek ister misin?
Aa.
Ama seni izleyecekler. Belki çok sevinirler.
Hayır, bence sevinmem lazım.
Bence çok sevinirler. Belki Yiğit abiye bir öpücük gönderirsin. Olmaz mı?
Mehmet.
Kime öpücük göndermek istersin Zeynep?
Hiçbirine öpücük göndermek istemiyorum.
Peki el sallamak ister misin?
Hayır.
Peki. Artık videomuzun sonuna geliyoruz değil mi? Arkadaşlara ne söylemek istersin? Keyifli bir zaman geçirdin mi Zeynep? Eğlenceli vakit geçirdin mi Zeynep?
Bu da ne pozitif bir şeymiş.
<laughs> Arkadaşlara bir şeyler söylemek ister misin?
Hayır.
Peki arkadaşlar. Bir videomuz
Şöyle otursam ne olur ki?
olabilir.
Bütün saydığımı sığıştırdım anne. Eyvah.
<laughs>
Güneş parlat, sarı parlat. Çiçekler yumuşat, uyusat uyusat. <laughs>
Kitap okumayı seviyor musun Zeynep? En sevdiğin kitap hangisi? Hangisi? Ama sesli söylemen lazım. Anlamıyorum. Hangisi? Yine anlamadım. <laughs> Hangisi? Ama sen sesli söylersen herkes duyacak.
Hayır, sana ne oldu?
Ne oldu, ne oldu?
Sana, sana.
<laughs>
Benim hacı yapmaz. Hacı yapmaz Kafamı bir arkadaşım telem batırmış ve patladı.
Patladı mı?
Evet.
Hmm. <laughs> Hangisi? Bu mu? Bu mu? Zeynep'in en çok sevdiği kitap işte burada. Püfleyen küçük dinozor.
Her yerim çok yapıştı oldu.
Yapışık mı oldu? Biraz daha krem kullanabilirsin.
Yapışma mı? Yapışmasın. Püfür püfür, çıtır çıtır. Adı nedir? Adı nedir? Hey!
Neymiş neymiş? Sen ne ustası oldun Zeynep?
Ee, fotoğraf ustası.
Ne?
Fotoğraf ustası.
Başka? Bir de ne yapıyorsun? Ne ustası oldun yani?
Evet. Püfür püfür, çıtır çıtır. Adı nedir? Adı nedir? Hey! Her yerim yapış yapış oldu. Yapış yapış olmuş. Şöyle tutacaksın. Şöyle tutacaksın bence.
Aferin sana.
Ben her yerim yapış yapış oldu.
Vallahi bu işten hiç hoşlanmıyorum. Daha hazır değilim.
Neye hazır değilsin Zeynep?
Nasıl hazır değilim? Anne bunun örtüsü var mıydı? Nerede? O, o kirlenmiş Fatma.
Tamam Zeynepciğim. Örtüsüz oynayalım artık.
Sonra ipini bir araya alalım. Hem de pembe.
Hem de pembe.
Hem de yenge. Fare de pembe alalım mı? O da ne her yeri var mı? Yoksa hep beyaz pembe mi var? Havada.
Arkadaşların odanı tanıtmak ister misin?
Gizli havadayken nasıl temiz tutacak?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu güzel video için Zeynep arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Zeynep, peki arkadaşlara bir şey söylemek ister misin? Hiçbir bir şey söylemeyeceksin Zeynep. Peki hoşça kal da demek ister misin arkadaşlara? Peki Ezgi'ye falan el sallamak ister misin? Peki arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Fatoş'un renkli dünyasıyla kalın. Hadi bay bay diyelim Zeynep.